Efendim asıl çok önemli bir gelişme daha yaşanıyor Fatma Uyanık soruşturmasıyla ilgili. Tam 1,5 yıl önce biliyorsunuz kaybolmuştu Fatma Uyanık. Karaman'da Sarıveliler köyünden kaybolmuştu. Bir ayı aşkın süre yayın yaptık ve yine her zamanki gibi fotoğrafı çektik. Ben bugün yayını izleyen herkesin Fatma Uyanık akıbetiyle ilgili başına ne geldiğine dair aynı düşünceleri, aynı fikri paylaştığını biliyorum zaten. Ama 1,5 yıl sonra Sarıvelilere yeni atanan Sayın Savcı işte bu küllenen dosyayı yeniden açtı ve Cuma gününden beri zanlıları sorguluyor. Ve son bir gelişme yaşandı. Dava açısından iyi fakat tabii ki Uyanık ailesi için acı bir haber. Gökhan'dan dinleyelim.
Sarıveliler'de günün manşeti o itiraf geldi. Üç kelimeyle özetlenebilecek o itiraf geldi açıklamasının detayları ise şöyle. Saatler süren yargılama maratonunun ardından iddiaların odağındaki bir numaralı şüpheli olay günü Fatma Uyanık'la olan bağlantısını kabul etti. Zanlı aracın kasasında seyahat eden 31 yaşındaki Uyanık'ın yerinde olmadığını fark edip yoluna devam ettiğini söyledi. Edindiğimiz bilgilere göre bir kere daha tekrarlayalım, Uyanık'a ait cesedin yerini ise şu dakikaya kadar söylemedi. Evet, günün manşetini bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Fatma Uyanık soruşturmasının bir numaralı şüphelisi olayla ilgisini kabul etti. Detayları anlattı. Saatler süren yargılama maratonunun ardından bu itiraf geldi ve 1,5 yıl sonra o şüpheliyle herkesin işaret ettiği ama hiç kimsenin evet o diyemediği kişi her şeyi bir bir itiraf etti. Fatma Uyanık soruşturmasında en keskin viraj böylece saatler süren yargılama maratonunun ardından Sarıveliler Adliyesi'nde verilmiş oldu.
Evet, şu an kaç kişi gözaltında Gökhan?
Müge Hanım, şu anda 2 kişi gözaltında, 3 kişiden biri adli kontrol şartıyla, diğerleri ise serbest bırakıldı. Bir kere daha tekrarlamak gerekirse şu anda 2 gözaltı var.
Gökhan şöyle anlatalım istersen. Şöyle anlatalım. İki gözaltı var. Efendim gözaltında şimdi özellikle isim falan vermiyorum çünkü bugün netleşmesi bekleniyor. Sarıveliler'de küçük bir yer, o yüzden hani her şey çok büyük gizlilikle yürütülüyor. Gerçi herkes her şeyin malumu ama hani yani her şey herkesce malum ama ben de bu karara saygı duyuyorum. Zanlı, hepimizin tahmin ettiği kişi dedi ki ben kamyonetimi aldım.
Gittim gittim. Bir baktım kamyonette yok. Yoluma da devam ettim sonra.
Yolda düştü.
Dediği bu. Yolda düşmüş, ben de yola devam ettim.
Özür dilerim. Demek ki bizim programdaki bu şeyden önce bir görgü şahidi arabada bir tek kadın gördüğünü söylemişti.
Tamam, zaten hepimizin bildiği bir şey yani.
Tabii.
Hani bizim için sürpriz bir şey değil.
Demek ki o doğru yani.
Sürpriz olan 1,5 yıl sonra oraya atanan sayın savcımızın gerçekten olayın üzerine titizlikle durup 72 saat süren sorgu sonucunda en azından bu noktaya gelebilmesi. Ben kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. Şimdi bundan sonra gerçekten 1,5 yıl sonra, bakın o dönem şunu da söyleyeyim. O dönem Fatma Uyanık'ın ailesi gerçekten çok beyefendi insanlar. Buradan onlara başsağlığı diliyorum. O zaman onlar da biliyorlardı gerçeği ama hani şu anda da tabii yine ben öldürdüm falan diye bir itiraf yok ama şimdi bunun devamı gelecek. Az sonra mahkemeye çıkacak. Gökhan bize orada bildirecek, gelişmeleri aktaracak. Aile çok büyük bir terbiye içinde, saygı çerçevesi içinde demişti ki bu kadar her şey açık ve net. Kardeşim neden tutuklamıyorsunuz? Neden bizim kız kardeşimizin, kızımızın akıbetini öğrenmiyorsunuz demişti. İster istemez bu tarz eleştiriler olmuştu. Bu eleştirilere katılmamak, ne kadar üzücü de olsa katılmamak mümkün değildi o dönem. Şimdi 1,5 yıl sonra birine bunu itiraf ettirmek gerçekten büyük başarı. Bunu kabul etmek lazım. Yani o yüzden Sayın Savcımız oraya yeni atanan ve 72 saattir uyumadan sorgusunu sürdüren Sayın Savcımızı gönülden tebrik ediyorum. Ha şu an söylenen olayın ne kadarı hepimiz zaten az buçuk biliyoruz ama işte o kişi, hepimizin tahmin ettiği kişi dedi ki ben arabamı aldım. Sonra işte hızlıca giderken kasanın içindeydi ama hızlıca giderken bir baktım yoktu kasanın arkasında.
Yok olmuş.
E sen ne yaptın? Ben yoluma devam ettim. Dönüp de aramadım.
Sanki bir tavuk oradan, yani hayvan taşıyan birisi dahi olsa, özür dilerim. Oradaki tavuklardan bir tanesinin düştüğünün farkına varsa yine bir durur. Ya dur bakalım, buraya düşmüş bir tavuk var, onu alayım der. Ya bir can bu, bir insan bu.
Gerek yok.
Ben merhametsiz adam. Bir insan arabanda olduğunu biliyorsun. Sonra dönüp bakıyorsun orada yok. Aa, herhalde düşmüş. İyi, sen de yoluna devam ettin. Burada bu ifadeyi alan kişiler de senin bu lafın üzerine aa öyle mi? İyi geçmiş olsun dediler. Diyecekler diye mi bekliyorsun? Bu kadar basit yani.
Ya size şöyle söyleyeyim. Yani kamyonetimi aldım itirafı da şu an için çok büyük önem taşıyor.
Evet.
Geri kalanını zaten
%100 önem taşıyor.
adli makamlar çözecekler.
Gayet tabii canım.
Neyin ne olduğu gayet belli.
Şu söylediğiniz cümle, bu söylediğiniz cümle her türlü hukuki durumu ortaya koymuştur. Hukuken yapılması gereken işlemler yapılacaktır. Katiyen ben şahsen bir hukukçu olarak kuşku duymuyorum zerre kadar.
Zerre kadar kuşku duymuyorum.
Evet, en azından bunu itiraf etti. En azından değil, bence yani çok büyük bir başarı. Çünkü o an bu konu çok rahat çözülebilirdi, olmadı.
Evet.
Ama 1,5 yıl sonra 1,5 yıl elini kolunu sallaya sallaya dolaşan bir adama bunu itiraf ettirmek gerçekten bir hukuk başarısıdır.
Evet. Gerçek öyle.
Bir savcının başarısıdır.
Gerçek öyle.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Zaten tahmin ediyorduk Fatma'nın başına ne geldiğini. Ailesi en baştan beri yani öyle birine kaçtı falan gibi. Birine de kaçsa zaten biz yayın yaptıktan bir saat sonra buluyoruz kaçanı göçeni. Onda bir problem yok. Burada da inşallah Fatma Uyanık'ın da kanı yerde kalmayacak. Şu anda onların ben hazırlıklarını şöyle söyleyeyim size. Yani şu anda şimdi tabii o böyle söyledi ama tabii böyle olmayacağı da aşikar olduğu için şimdi yer gösterme vesaire için biz de şu an bekliyoruz. Aile de sabırla bekliyor. İnşallah dört başı mamur bir şekilde dosya tamamlanacak. Evet, 1,5 yıl sonra, 1,5 yıldır hepimizin beklediği bir konuydu. Yani ben bugün hatta çektim telefonumdan da bak size atmayı unuttum. Benim hala makyaj masamın üzerindedir. Fatma Uyanık'ın bu konusu, silmedim yani. Her gün buna baktım. Çok üzüldüm ben bu kıza ya. Yani çünkü yani gözükmez ama şöyle bakayım, dur bakayım. Ha yani benim çizdiğim, hani odama gidip böyle artık hırsla burada yayında bitiremeyip bakayım makyaj masamın üzerine çizdiğim konudur bu. Hala 1,5 yıldır silmedim bunu. Evet. Şimdi bugün inşallah sileceğim çünkü aslında Fatma Uyanık'a yapılanlar sadece tek bir kadına yapılmadı. Sarıvelilerin tüm huzuruna, kadınların özgürce, rahatça dolaşmasına, yani oradaki sosyal yaşama vurulan bir darbeydi bu. Daha önce de konuşmuştuk. Sarıvelilerde hanımefendiler yaklaşık yarım saat süren tarlalarından evlerine, işte ellerinde erzaklarıyla tek başına yürüyen, oradan geçen araçlara binen çok doğal bir şekilde, çünkü şantiye var oradan, şantiyeden geçen araçlara binen hanımefendiler, beyefendiler de oradaki sosyal yaşama da çok büyük bir darbe vuruldu. Artık insanlar orada kapılarını kilitliyorlar, artık insanlar, kadınlar özellikle tek başlarına tarlalarına gidip gelmiyorlar. Yani bu duruşmanın sadece Fatma Uyanık kaybıyla ilgisi yok. Sosyal yaşama vurulan bu darbenin de cezasını çekmesini bekliyorum ben. Zanlı ya da zanlıların ayrıntılarını biraz sizden müsaade istiyorum. Belki Gökhan birkaç saat içinde netleştirir ve bizimle paylaşır. Gökhan, size de teşekkür ediyorum. Onlar da dün sabahtan beri hiç uyumadılar. Adliyenin önündeki nöbetlerini sürdürdüler. Az sonra mahkemeye çıkması bekleniyor zanlının. Gökhan'cığım sana tekrar bağlanacağız. Bir Tuğçe'ye bir sana. Teşekkür ediyorum. Gerçekten hem Kocaeli Adliyesi'nden hem de Karaman Sarıveliler Adliyesi'nden gelecek haberlere.